There's a war on nature, and we can all choose what to do. So if you feel like I feel the love of the earth, well, you can be an earth warrior too. 'Cause I'm a warrior. How about you? Whoa, I'm a warrior. How about you? I'm a warrior, earth warrior, true born pagan, yeah. I'm a warrior, nature's soldier, fighting for the earth. This is my home, it's where I belong.
From the clouds in the sky to the roots and stones.
I see the sun in the sky make me feel so high.
I see the full moon shine, make me feel so fine.
Her river, my blood, her rock, my bone.
Her earth, my muscle, her heart, my soul.
Her children, my children, their freedom, my goal. I'll be fighting, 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 fighting for them all. I'm a warrior, earth warrior, true born pagan, yeah. I'm a warrior, nature's soldier, fighting.
Boğulabilir.
Balık suda boğulamaz tabii ki. Şöyle solungaçlarına tel mel takılırsa orada bir nefes almasında sıkıntı çıkabilir tabii.
Bence boğulmaz.
Boğulabilir.
Fighting for the earth.
Fabrika atıkları.
Yani birden fazla neden olduğunu düşünüyorum ben. Tek bir tane neden olduğunu düşünmüyorum ama hani konunun uzmanı olmadığım için böyle bir şey yanıtlamak, ama sonuç olarak insanoğlunun, işte bütün sanayinin de insanoğlunun da denize verdiği zararların sonucu olabileceğini düşünüyorum. Ama yılların birikimi olduğunu düşünüyorum, yani bir anda değil.
İnsanlar. İnsanların bilinçsizce denizlere e, tükettikleri maddeleri atması, pisletmeleri, fabrikaların yine doğal olarak insanlara çıktığı için fabrikaların pislikleri. Genel olarak kaynak insan, yani sorunun kaynağı insan.
Ya aslında baktığınızda e, doğadaki e, benim e, kişisel düşüncem e, insan faktörü zaten en önemli etken. E, insan faktörünü doğadan çıkarırsanız doğa kendi kendine e, kendi içinde bir ahenk, e, denge içinde yürüyebiliyor. Bir hasar olsa da onu te- telafi edebiliyor. Ama insan faktörü işin içine girdiğinde e, bunu telafi etmek gerçekten güç.
We got to keep on For all the whales and the fishes in
Hayır, yok, bilmiyorum.
Yalova zaten kendisi bir kıyı şehri olduğu için muhtemelen kıyı uzunluğu da fazladır. Yani yüz otuz olabilir.
Yaklaşık yüz otuz kilometre.
She needs our help, you know she needs our help.
Az çok, yani çok fazla değil.
Ay bilmiyorum. Çok, evet, yani biraz suyla ilgili korkularım var herhalde, benim gibi çok insan var ama su korkum hani denize gitmeye mani değil.
Evet.
Yüzme biliyorum.
Yeah, I'm a warrior, nature's soldier, fighting.
Yani şey, sahil güvenlik eğer hani insanlarla ilgili bir şeyse ama hani hayvanlarla ve su canlılarıyla ilgiliyse bunu bilmiyorum.
Yetkili bakanlıklara, hangi bakanlık spesifik olarak veremeyeceğim ama internetten araştırıp öğrenip o bakanlıkla iletişime geçebilirdim.
İl Çevre Müdürlüğü ile irtibata geçiyoruz. Zaten birçok insan da bizimle irtibata geçiyor Temizlik İşleri Müdürlüğü olduğumuz için. Ee, bununla ilgili de her geçen gün yeni durumlara hazırlıklı olmak için ekipman ve e, insan gücü kapasitemizi de arttırmaya çalışıyoruz.
Şimdi belediye ise belediyeyi arar, onlar beni kime yönlendirirse hani bu çevre kirliliği ile ilgili kime yönlendirmelerini öğrenirim. Bilmiyorsam mutlaka adres bulup öğrenmeye çalışırım. Doğrusu da bu gibi geliyor.
Soldier fighting for the earth.
Bin yıla kadar çıkabileceğini düşünüyorum.
dört yüz elli ve üstü.
dört yüz dört yüz elli yıl olduğunu düşünüyorum.
Bence dört yüz, yani dört yüzden aşağı olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü çok zor plastik.
We can all choose what to do. So if you feel like I feel.
Hiç bilmiyorum. Ben burada öğrenciyim o yüzden. Burada balık tüketmem Marmara Denizi olduğu için. Çünkü çok pis olduğunu biliyorum. Ben Karadenizliyim. Orada tüketmeyi tercih ederim.
Yani bunun kaynağı Yalova aslında ilginç. Kıyı şehrinin böyle yemek kültüründen uzak kalması. Bilmiyorum, ben de tüketmedim yemeği. Ben genel olarak balık yemeği tüketmiyorum. Bunun hakkında bir fikrim yok ama olması normal olurdu. Olmaması anormal bence. Kıyı şehrinin yemek kültüründe balık olmaması biraz garip. Evet.
Yalova her ne kadar çok büyük bir sahil kesimine sahip olsa da e, Yalova'da e, profesyonel balıkçılık olayı çok az. Genelde amatör ve olta balıkçılığı e, yapılıyor. E, tabii bu da yemek kültürüne etki ediyor. E, Yalova bir göç kenti olduğu için de e, dışarıdan göçle gelen insanlar kendi yemek kültürleriyle geliyorlar. Kendi yörelerindeki balık kültürü neyse o kültür burada devam ediyor. Ama e, bununla ilgili de e, gastronomiyle ilgili arkadaşlar bir çalışma yapabilir diye düşünüyorum.
O aslında sadece Yalova'da değil, Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke. Birçok yerin kendine ait denizlerle ilgili bir öyle bir yemek çalışması yok. Hani ben Ege'yi de Akdeniz'i de biraz bilen biri olarak. O yüzden sadece Yalova'ya özgü değil ama birçok yerde böyle denizle ilgili fazla bir şey yok yani. Aslında buradaki insanlar balık severler, yemeği de severler. Ben şahsen kendim de midye falan yemeyi çok seviyorum ama mesela müsilaj biraz tabii benim de mesela midye sevgimi öteledi yani, artık daha az tüketiyorum. Ama balık zaten çok sağlıklı bir şey. Yalova insan olarak hani genel olarak aslında bayağı bir balıkçımız var. O kadar mesafeli değiliz. Ama Ö- özel bir yemek yaratmak o sadece bütün Türkiye'nin sorunu bence. Bize özel değil yani.
A million mutant monkeys making mutilation.
Yani yüzme ilk akla gelen. Ondan sonra e, dalgıç dalgıçlık var böyle göründüğü üzere. Voleybolu var bunun, futbolu var. Öyle yani.
Su kayağı.
Jet ski gelmiyor, onu söyleyeyim yani. Su sporu valla kano yapan arkadaşlarım var, çok imreniyorum. Hani kano böyle gittikleri kamplarda falan kano ile çıkıyorlar. Onun dışında şeyi çok merak ediyorum, İstanbul'da görüyorum kürek mesela, o çok merak ettiğim bir şey.
Soldier fighting for the earth. I'm a warrior.
üç bin yıl.
yedi sekiz sene diye düşünüyorum.
Pagan, yeah. I'm a warrior, dreadlock soldier fighting for the earth. We got to keep on fighting for all the whales and the fishes in the sea. We got to keep on fighting for all the little birds and all the trees. Because Mother Nature, she needs our help, you know she needs our help. And her children, my children, their freedom, my goal. I'll be fighting, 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 fighting for them all. I'm a warrior, earth warrior, true born pagan, yeah. I'm a warrior, nature soldier, fighting for the earth. I'm a warrior, earth warrior, true born pagan, yeah. I'm a warrior, dreadlock soldier, fighting for the earth. Yeah, man. I'm a warrior, earth warrior, I'm a warrior, true born pagan, yeah. I'm a warrior, nature soldier, fighting for the earth. I'm a warrior, earth warrior, I'm a true born pagan, pagan, yeah.